Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun bugünkü konusu Beko bir televizyonun parçalanmasıyla alakalı olacaktır. Görüyorsunuz. Grundig elektronik tesislerinde üretilmiş T R T bandrolü var o dönemlerde. Ortalama otuz yıllık televizyondan bahsediyoruz. Evet, sökelim. Kenarlarını, kenarlarını öncelikle çekişle kırmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu televizyonun arkasında ortalama üç yüz gram bakır çıkar. Kartlar var, kablolar var arkadaşlar. Yani çerçevesinde demir var. Toplasanız en fazla bunun tutacağı yüz elli T L'dir. Yani arkadaşlar bakın, bu makinalı kart, kablo, e, şu mıknatısın dışında da bakırlar var. Yani tüplü televizyonların ağırlığına bakıp aldanmayın. Daha önce Kayserili bir tanıdığım bahsetmişti. Babasını bir ara kandırmışlar böyle. Bu televizyonun ağırlığının yüzde sekseni bakır diye satmışlar. Adam ciddi manada zarar etmiş. Kayserili olduğuna bakmayın. İnsan insandır. Kandırılmayın. Bu televizyon en baba yüz elli T L para toplayacaktır. İyi seyirler dileriz.